Evet kaptan. 7. haftaya geldik. 3 yenilgi, 4 galibiyet var. Neler söylemek istersin?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Bulduk.
İlk biz sezonun başlamasına bir hafta kala toplandık. Takım olarak çok geç toplandık. Birkaç idmanla biz Babadağ maçına çıktık. Fikstür olarak da bizim ilk maçlarımız işte Babadağ, Yeşilçınar ve Adalet Spor ligin güçlü takımlarıydı. Fikstür olarak da zor bir fikstürdü. Daha sonra aramıza yeni arkadaşlar katıldı. Arkadaşlarla beraber idman tempomuz yükseldi ve ardından üst üste 4 galibiyet aldık. Şu an hedefimiz tabii yukarısı. Bu hafta maçlar yok, tatil. Önümüzdeki hafta Babadağ maçı var. Ondan sonra Yeşilçınar maçı var. Bizim hedefimiz mutlak bu maçları kazanmak. Çünkü bu maçları kazanırsak biz playoff'lara gidebileceğiz. O yüzden idmanlarda sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz. İdmanlarımız da güzel gidiyor. Tempolu gidiyor. Değerlendirmelerim bu kadar.
Peki grubunuz da biraz güçlü değil mi? Diğer takımlar, diğer gruplara göre.
Bizim evet grup olarak biz evet aday çok.
Adaylar çok.
Bizim grupta playoff hedef olan takım sayısı diğer gruplara nazaran biraz daha fazla. Aslında bu ligin yani bizim grubun biraz daha kaliteli olmasını sağlıyor. Ya diğer gruplarda görüyoruz mesela bazen takımlar maçı çıkmıyor, ne bileyim işte 13-0 maçlar bitiyor, 11-0 maçlar bitiyor. Bizimki biraz daha çekişmeli tabii diğer gruplara göre.
Babadağ maçta kritik bir maç var sizin açınızdan.
Evet, <laughs> mutlak kazanmak için çıkacağız tabii. Babadağ Spor'da başarılar diliyorum buradan. Orada onlar da arkadaşlarımız ama bizim hedefimiz kesinlikle kazanmak. O maça kazanmak için çıkacağız. O maçın ardından Yeşilçınar maçımız var. Bir önce dediğim gibi o maça da kazanmak için çıkacağız. Bizim hedefimiz kazanmak çünkü bizim puan kaybına tahammülümüz yok.
Hedef diyorsunuz süper maç.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Peki var mı başka eklemek istediğiniz?
Başka bir şey yok. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Başarılar, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.